İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
yirmi yedi Mart belediye seçimlerine sanki bir genel seçimmiş gibi önem veriliyor. Partiler arasında büyük bir yarış var.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. المصير كسبت. ربنا لا.
Gece Gündüz'den merhaba. Ee, şehir yine dolu dolu, hem sahnede hem beyaz perdede hem de tiyatro haberleriyle dolu dolu. Fakat o doluluğun çok renkli bir parçası bugün stüdyomuzda konuk olarak bulunuyorlar. İş Sanat'ın yeni prodüksiyonu Patara Antik Kenti'nde geçen bir müzikli çocuk oyunu Pat Pat Patara ve yönetmeni Lerzan Pamir ve başrol oyuncusu Özge Fışkın'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bu güzel bir heyecan değil mi?
Kesinlikle.
Yani yeni bir oyun, İş Sanat'ın yeni prodüksiyonu İş Kulelerinde sahnelenecek ve bu çok özel, nitelikli bir oyun.
<laughs>
Daha önce benzerine çok rastlamadığımız bir oyun. Ben isterseniz yönetmenle başlayayım. Lerzan Hanım, nasıl doğdu acaba bu proje?
Tabii. Bu proje e, sevgili Yekta Kopan'ın Patara İş Sanat'ın kazı alanında destek verdiği e, yerlerden bir tanesi. Yekta Kopan'ın e, Patara ziyareti sırasında aklına gelmesiyle başlıyor aslında. E, ve iki tane bence çok değerli İş Sanat'ın hem çocuk oyunlarına olan katkısı hem e, Patara ile olan bu ilişkisini birleştirip bize çok şahane, eğlenceli bir oyun yazdı ve hikaye böyle başladı.
Şimdi bu tabii hikaye keşif dolu bir hikaye. Her antik kent ziyaretimizde çok da şanslıyız bu açıdan.
Aynen öyle.
Dünyanın en bereketli topraklarından birinde yaşıyoruz. Ama roman okumak gibi on yaşında bir antik kenti ziyaret etmek ayrı, yirmi yaşında ayrı, kırk yaşımızda ziyaret etmek ayrı.
Tabii.
Şimdi Özge Hanım, siz zannederim bir çocuk olarak veya daha baş, başa dönüp mü ziyaret ediyorsunuz?
Kesinlikle.
Acaba nedir canlandırdığınız rolün hikayesi burada?
Ben bütün çocukları toparlayıp kendi çocuklarım dahil e, Patara'ya götüren e, bir arkeoloğu canlandırıyorum. Hem anneyim e, hem de e, bir arkeoloğum. Sorumluluğum büyük. E, hem oyun içerisinde
Evet, aynen öyle. Hem de hikaye için, evet.
Hem de hikaye içerisinde. Ee, benim rolüm öyle. Çok e, heyecanlıyım böyle bir şeyin parça, bir parçası olduğum için. Çünkü e, zaten tiyatro sahnesinde olmak çok kıymetli, çok özel, çok önemli benim için. E, kısa bir e, süredir aktifim bu alanda. İkinci oyunum.
Aslında geçen sene kısmen çok yine nitelikli bir işle merhaba dediniz siz tiyatro sahnelerine, değil mi?
Evet. Evet. Dünya Yerinden Oynar. E, hala devam ediyor.
Şebnem İşi Güzel'in eseriydi.
E, evet, Mert Fırat'ın yönetmenliğinde.
Mert Fırat'la beraber.
Ee, evet, şanslı bir şekilde başladım. Şanslı bir şekilde de devam ediyorum. Böyle harika bir yönetmenle çalışmak da muhteşem. Ee, virgül çocuk oyunu olması daha da özel ve önemli. Çünkü e, bütün geleceğimiz onlar. E, izlediklerinde hem çok eğlensinler hem de akıllarında bir şeyler e, kalsın diye çok özen gösterdik, gösteriyoruz.
Kesinlikle, evet.
E, Yekta Kopan da teksti o şekilde, e, çok özenli bir şekilde yazmış. Biz de oynarken o sorumluluğun e, bilincinde oynuyoruz. Yönetmenimiz de o konuda çok titiz. E, acayip bir tempodaydık birkaç haftadır.
Hep birlikte. <laughs>
Öyle mi? Ne kadar sürdü acaba hazırlıklar?
Devam ediyor hala.
Ee, herhalde tanışıp bir okuma provası yapmamız itibariyle bir ayı geçtik diye düşünüyorum.
Geçti, geçti.
Evet, herhalde bir dört hafta prova süreci, başıyla sonuyla beş hafta diyebiliriz. Beş haftada.
Çok verimli geçmiş, pat pat
<laughs>
Evet, evet.
geçmiş yani o dört hafta.
Aynen öyle, evet. Çok çok keyifliydi.
Peki şimdi siz orada bir e, sorumluluk sahibi, arkeolog bir anne ama sanki çocukla çocuk olmanın da güzel bir tarafı var bu hikayede. Yepyeni keşifler.
Kesinlikle.
Çünkü Patara deyince nasıl bir tarih, Likya'nın başkenti bir kere ve nice medeniyetin çok göz bebeği bir şehir olmuş orası.
Evet.
Ticaretin başkenti olmuş, evet. Siyasi başkenti olmuş vesaire. Evet. Bir taraftan da karate karetalarında vazgeçilmez bir durağı.
Evet.
Acaba çocuklar neler keşfedecek burada? Çünkü çok güzel bir mottonuz var, onu da söylemek istiyorum. Bir bilmeceyle başlıyor.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam oyun.
Evet, evet, evet.
Doğru.
İç
Geçmişin bilgilerini bulup çıkarır, eski değerleri
Günümüze taşır.
günümüze taşır. Aynen öyle.
günümüze taşır. Neymiş o değerler?
O kadar çok var ki, çok güzel söylediniz. Keşif boyunda e, merkezimizde ve birçok açıdan aslında ekip için de çok keşif dolu bir oyun oldu. Yani e, bir antik kenti dediğiniz gibi bu yaşta ziyaret etmemizin ötesinde bir oyun yaparken buna dair keşiflerimiz. E, bir üçüncü katman daha çocukların gözünden e, bu nasıl olacak? Yani ilk ilişkilerini ve ilk tanışıklıklarını nasıl kuracaklarını keşfetmekte aslında e, diğer oyunlardan farklı bir tecrübeydi kendi adıma. Yani beraber onları bir metinle buluşturuyoruz ama bu metinle de başka, onları sıkmadan yeni bir tarihle buluşturmak, onların e, arkeolojiye dair belki meraklarını arttırmak gibi e, bir tanışıklık hedefliyoruz. Dolayısıyla her yanı keşif doluydu diyebilirim gerçekten yani.
Peki Özge Hanım'ın etinden sütünden yararlandınız mı? Bir müzisyen olarak, bir ses sanatçısı olarak şarkılarda var mı acaba oyunda?
Hem de nasıl? O kadar, evet. Olmaz mı? Yani hatta sırf hep beraber ona o kadar mest oluyoruz ki hani şarkılar olmadı deyip beş altı kere peş peşe <laughs> aldırıp hani Özge <laughs> yani bir daha bir daha deyip dinleyesimiz var. Şahane.
Yani o parantezi açalım mı? Biz koridorda yürürken minicik kendi dip şeyimizi düştük notumuzu çok ben de özleyen birisi olarak her çarşamba biz Özge Fışkın'ı dinlerdik.
Evet.
Mest bir vaziyette.
Hepimiz.
Çok teşekkür ederim.
Kemikte bir kitlesi vardı orada. Hakikaten Beyoğlu'nu çınlatırdı sesiyle.
İnanılmaz.
Şimdi Akdeniz ruhunu getiriyor, iş kulelerini.
Evet ve çok keyifli. İnanılmaz.
Peki ne zaman, hangi günler sahnelenecek acaba?
Ee, premierimiz yirmi yedi Ocak'ta. yirmi yedi yirmi sekiz Ocak peş peşe oynuyoruz.
Ki ek gösterim kondu bile, onu da duyuralım.
Evet, evet, evet. Çok keyifli oldu bizim için de. Gösteri duyuldu.
Evet.
Ardından hemen biletler tükendiği için bir ek gösteri daha oldu. E, ardından da Şubat ayında oynayacağız. yirmi dört yirmi beş Şubat.
Şimdilik kesin olan tarihler yirmi dört yirmi beş Şubat.
Evet, aynen. Her ay devam edecek bu şekilde.
Devam edecek.
Peki ben basın bültenindeki fotoğraflara da baktım. İş kulelerine de zaman ki dün akşam oradaydık. Ee, gözüm çarpıyor bazen sizin çalışmalarınıza. Dekor çok iyi görünüyor. Yani Patara'nın hakkı verilmiş gibi görünüyor. Ee, ismini de zikretmeden geçmeyelim. Merve Yörük'ün tasarımı, kostüm tasarımı Gülsaher ve müziklerde Tolga Çebi'nin.
Merve Yörük.
Evet.
Evet.
Acaba turne imkanı olacak mı?
Şarkılar harika.
O güzel estetik dekorlara kıymak zor olabilir, oradan oraya taşımak ama.
Yani gönlümüzden geçen e, aslında
Geçen o tabii.
Ya Patara'da oynar mı?
mekanında oynamak. E, hepimizin e, en büyük hayali bu.
Evet. Hayali o.
Olabilir mi, teknik olarak gerçekleşir mi bilmiyorum ama çok isteriz. Çok güzel bir dünya yarattılar gerçekten. Sağ olun, isimlerini saydınız. E, Emre Karaca bizim e, koreografımız, Kemal Yiğitcan da ışıklarımızı yaptı. Onlardan da bahsedeyim. Herkes e, gerçekten yetişkin oyunu, çocuk oyunu ayırmaksızın çok özenle e, hayal ettiğimiz o dünyayı yaratmak için çok çalıştı. Bizce de güzel oldu. Biz de mutluyuz. <laughs>
Kadro harika, oyuncu har- kadrosu da olağanüstü.
Evet, oyuncularımız.
Onları da lütfen zikredelim. Tabii Özge Hanım'a sahnede eşlik eden isimler Şeyla Halis Çiçek Demir, Baran Güler, Mert Aydın, Derman Çinkılıç, Elif Gizem Aykul, Emrecan Karakum, İrem Kaya Kököz ve Mehmet Berker Korkmaz.
Evet, Şeyla'cığım. Evet. Ve bir de canlı orkestramız var.
Geniş, geniş bir.
Çok büyük bir ekibiz yani aslında.
Evet.
Canlı bir orkestra eşliğinde oynuyoruz, evet.
Ne kadar güzel. Zorlanıyor musunuz canlı orkestrayla şarkı okurken acaba Özge Hanım?
Ben harikalar diyarında gibiyim şu anda. Hem oyunculuk yapıyorum, hem dans ediyorum, hem şarkı söylüyorum. Hayat boyu hayalini kurduğum bir şeydi bu ve e, önceki röportajlarda da hep bunu çağırıyordum. Umarım bir fırsat olur, bir müzikli oyun olur. E, kısmet e, bu zamanlaraymış. Son iki senedir çok aktif bir şekilde devam ediyor. Çok mutluyum.
Sizi ilk kez izleyecek seyircilerin şansı bu ama bilen de bilir. Özge Hanım her zaman tabii ki sahnede danslarıyla da şarkıyı bir bütün taşıma konusunda mahirdir ama bilmeyenler de bu vesileyle öğrenecek.
Evet. <laughs> Kesinlikle. Evet.
Özellikle yeni kuşak tabii ki.
Evet.
Ne kadar güzel. Peki Lerzan Hanım, siz tabii daha önce çok değerli tecrübeleriniz var. Rejisörlük anlamında Talimhane Tiyatrosu ilk aklıma gelen e, Pipa vardı yanlış hatırlamıyorsam, ilk oyununuz.
Evet, ilk oyunum. Evet, çok çok eski. Evet.
Sonrasında ya bunlar cesur ve sözü olan işlerdi. Biraz alternatif tiyatronun o iki bin onlardaki erken güzel işleri, örnekleri de diyebiliriz. Acaba bir çocuk oyunu yönetmek sizde ne gibi farklılıklar yarattı?
Ee, aslında benim için şu anlamda büyük oyunu yönetmekten daha zor. Hep söylüyorum. Çünkü e, kayıt makinesi gibiler çocuklar ve hele ki yeni jenerasyonu yakalamak gerçekten çok efor istiyor. E, yedi yaşında bir yeğenim var. Doğduğu andan itibaren tüm işlerimi izliyor ve gerçekten e, ondan aldığım geri dönüşlerle neredeyim, ne kadar boomer'ım, ne kadar yakınım, <laughs> hikaye ne kadar geçiyor onu takip ediyorum. E, bence çok özel, çok güzel. E, geleceğin seyircilerini yetiştiriyoruz ve o tanışıklıkta e, bir payımız oluyorsa, güzel bir referans oluyorsak, bir daha izlemek isteyeceği bir, bir şeye dönüşüyorsak çok değerli. O yüzden hata yapmamak için, e, onlara keyif vermek için gerçekten çok çabalıyoruz. Çok özenle tüm ekip çalışıyoruz hep böyle.
Evet. Evet.
Bu oyunda da öyle oldu yani aman yanlış olur mu, aman doğru böyle nasıl söylenir diye çok çabaladık.
Gerçekten tiyatroda bir güldürmek çok zordur. Bir de çocukları etkilemek, hakikaten
Evet.
Doğru.
kanlarına girmek çok basit gibi görünen zor bir şey.
Çünkü çok acıma, yani acımasız, olumsuz bir kelime oldu ama çok dürüstler. Yani sevdikleri ve sevmedikleri konusunda o kadar dürüstler
Çok.
Anında değil mi?
ki dolayısıyla ona hitap etmek de gerçekten kolay değil ama çok da keyifli. Yani sizin hiç merak etmediğiniz öyle şeyler, ben oyunu seyircilerin arasından izlediğim zaman çok keyif alıyorum. Çünkü çalışırken asla aklımıza gelmeyen, benim hiç merak etmediğim öyle şeyleri merak ediyorlar ki çok, o da çok keyif veriyor gerçekten.
Peki hiç çocuklar prova olarak izledi mi şimdiye kadar?
Hayır.
Yakın çevrenizden
Henüz
<laughs> Evet. Hayır, henüz
yeğeniniz veya
Benim premiere gelecek yeğenim.
izlemediler.
Çok e, heyecanlıyım.
öyle mi?
İlk defa beni sahnede izleyecek.
Evet.
E, gün sayıyorum o yüzden. Bir taraftan da o açıdan çok heyecanlıyım. Ama şunu ekleyeceğim. Ebeveynler de çok e, zevk alacaklar.
Evet, çok doğru.
E, Yekta Kopan bunun altını çizmişti e, başka bir röportajda.
Çok güzel söyledin.
Çok doğru. E, gelen anne babalar da çok iyi vakit geçirecek.
Bu çok önemli bir motif galiba.
Evet.
Evet.
Zira işte bu tarz etkinliklerde çocuklar otursun, izlesin, biz de başka bir köşede kendimize bakalım değil de beraber paylaşılacak bir deneyim anladığım kadarıyla.
Bera, kesinlikle. Çok, evet. Bir karakteri hatta çok e, spoiler vermeden Şeyla Halis'in inanılmaz güzel canlandırdığı bir karakter var.
Doğru.
Yekta Kopan onu biraz da velilerle ilişkilendiren başka bir yerden yazmış ve e, güzel bir bağ yakalanıyor. O yüzden daha aile oyunu olacağını düşünüyorum.
E, nitelikli iş e, dememizin sebebi zannediyorum bu güzel ayrıntılar, güzellik hakikaten o ayrıntılarda gizli. Ben yıllar önce Ben Elton'un Popcorn oyunu bilirsiniz, hatırlarsınız, onu sahnede oynarken yeğenim gelmişti, oradan çağrışım yaptı. O da o zaman dört ya da beş yaşındaydı ve bir sahne E, silahlı bir sahne vardı ve tam seyirciye döndüm, silahı doğrulttum, karşımda yeğenim, göz göze geldik. Neyse ki bu tarz sahneler yok. Yani yeğenimizle aranıza girmeyecek böyle sahneler. Tam tersi, sevgiyi katlayacak sahneler. Peki şimdi bir seyahatte o çok güzel, biraz tasavvuftan biraz da Batı felsefesinde ortak bir yaklaşım vardır. Aslında en güzel seyahat kendi içimize yaptığımız seyahattir. Hı hı. Şimdi siz de burada bir keşif yolculuğuna çıktınız. Acaba e, ya çocuklara yönelik e, bağlamı dışında kendinizle ilgili neler keşfettiniz bu yolculukta?
Ben hemen <laughs> daha önce de belirttiğim gibi e, ben Hacettepe Biyoloji e, mezunuyum üniversite. E, ve Patara'da yapılan e, karetta karettalarla ilgili yapılan çalışmalarda sınıf arkadaşlarım, hocalarım yıllardır e, aktif olarak hep orada oldular. Hatta öğrencilik zamanında çok gitmek istedim ben de, bir türlü denk getiremedim. E, tüm sanat hayatıma da çok destek oldu benim hocalarım başladığımdan bu yana. Çok ironik bir şekilde şu an e, böyle bir oyunun e, oyuncusu e, olmak e, gurur verici ve çok hoş. O zaman yapamadığımı şimdi sanatla yapmaya çalışacağım. Böyle bir içsel yolculuk yaşadım açıkçası.
Ben de çok etkilendim şu an bundan hakikaten.
Evet, <laughs> inanılmaz değil mi?
O hayatın döngüsünde ne kadar ilginç evet.
Öyle.
e, yeniden karşılaşmalar var.
Çıkartıyor karşısına insanı.
Karşılaşma demişken Hacettepe tayfayı çağıracak mısınız oyuna? İzleyecekler mi sizi?
Vallahi yolu düşen herkesi beklerim.
Eski dostlar.
<laughs> Keşke.
Ankara turnesi olursa özellikle ya da Likya'da gelip izlerler, Patara'da izlerler.
Ne kadar güzel olur. Umarım.
Öyle değil mi?
Bunu böyle üst üste söylersek bence olacak.
Evet, çok istedik.
Gideceğiz Patara'ya. Çok istedik.
İki kere ben söyledim.
<laughs> Tamam.
Çok istiyoruz çünkü.
İki kere siz, otuz altı kaldı.
Toparlayacağız gibi. <laughs>
Anlaştık. O zaman bir sonraki röportajı belki Patara'da yaparız. O bahaneyle
Umarım.
Harika olur.
biz de geliriz.
Ne keyifli olur.
Bugün siz Akdeniz ruhu getirdiniz buraya, esintisi getirdiniz. Bizim de sözümüz olsun, biz de gelelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
yirmi dört Ocak, yirmi yedi Ocak ilk gösterim ve yirmi dört yirmi beş Şubat belli olan şimdiki tarihler, muhakkak tekrar e, izlemeye geleceğiz.
Evet. Evet. Evet.
Tebrik ediyoruz.
Bekliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Pat Pat Patara, Yekta Kopan'ın kaleme aldığı, Lerzan Pamir'in yönettiği, Özge Fışkın ve değerli oyuncuların rol aldığı bir çocuk oyunu İş Sanat Prodüksiyonu olarak Ocak ayının sonundan itibaren seyircisiyle buluşacak. Beyaz Perde'yle devam edelim. Ülkemizin önemli yönetmenlerinden Emin Alper sinemada gösterdiği başarının ardından bu kez ve ilk kez tiyatro sahnesinde yönetmenlik yapıyor. Yönetmenin Dostoyevski'nin eserinden uyarladığı Öteki isimli oyununun prömiyeri gerçekleşti.
Tepenin Ardı.
Abluka,
Ahmet, sesini duydum, aç kapıyı.
Kız Kardeşler,
Kaç yıl sonra döndünüz geldiniz eve.
Kurak Günler.
Yalnız eğer taşrada hizmet verecekseniz
Filmleriyle hem ülkemizde hem de yurt dışında sesini duyuran ve ödüller kazanan yönetmen Emin Alper, bu kez Dostoyevski'nin Öteki adlı aynı eserinden uyarladığı oyunla tiyatro sahnesini selamladı.
Değil mi? Ben çünkü çok yakın hissettim de kendimi.
Size fiziksel olarak kusursuz bir biçimde benzeyen ama karakteri sizinkinin tam zıddı olan biriyle karşılaşsanız ne yapardınız sorusunu soran oyun, günümüz beyaz yakalılarının hayatına kara komedi penceresinden bakıyor.
Oyunun orijinalindeki karakterimiz bir memur, devlet memuru. Bunu ben uyarlamak istediğim zaman aklıma ilk gelen beyaz yaka dünyası oldu. Aslında beyaz yaka dünyasında yaşadığımız şeyler bizim herkesin gündelik hayatta yaşadığı sıkıntının keskinleşmiş, daha yoğunlaşmış hali. Yoksa hepimiz her çalıştığımız yerde bunu yaşıyoruz. Sanatçılar olarak bile yaşıyoruz. Hepimizin aslında modern dünyada, modern kapitalist hayatta ve kapitalist hayatın içerisinde bizim içerisine soktuğu o rekabet duygusunun bir şekilde en yoğunlaştığı dünyaydı beyaz yaka. O yüzden beyaz yaka dünyasını tercih ettim.
Oyunun kadrosunda Cem Yiğit Üzümoğlu, Erdem Şenocak, Derya Karadaş ve Gökhan Yıkılkan yer alıyor.
Ben oyunda Burak Çıplak karakterini oynuyorum. Ee, Burak Çıplak tek başına yaşayan, bir bankada çalışan sıradan bir insan. Herkes gibi bir insan. Böyle bir gün kendine çok benzer, kendiyle aynı bir insanla karşılaşıyor ve ondan sonra işte hayatı değişmeye başlıyor.
Ne demek? Buraya gelerek de en doğrusunu yaptınız. Çünkü sizi benden daha iyi kimse anlayamaz. Beni de sizden daha iyi kimse.
Öteki oyununda ana karakterimiz Burak'ın evindeki yardımcısı Hayriye'yi oynuyorum. Hayriye bence keyifli ve haklı bir tip. E, sadece Burak'ın sıkıştığı yerden e, onun zorlaştırdığı durumlara maruz kalıyor. Hayriye'nin sınavı da e, finalde sürpriz bir değişimle sonlanıyor.
İlk günden gelip bu salonları doldurup bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkürler.
Biraz da müzik diyelim. Genç müzisyenlere sahne deneyimi kazandırmak amacıyla yola çıkan İş Sanat'ın Parlayan Yıldızlar serisinde bir ilk yaşandı. Türk müziği alanında eğitim alan genç isimler ilk kez sahneye çıktı. Biz de o genç sanatçıların heyecanlarına ortak olduk.
İş Sanat'ın kariyerlerinin başındaki müzisyenlere sahne deneyimi kazandırmayı amaçladığı Parlayan Yıldızlar konserlerinde Türk musikisi başrolde yer aldı. Seride ilk kez sahneye Türk müziği alanında eğitim alan genç isimler çıktı.
İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müzik Devlet Konservatuarı Ses Eğitimi ikinci sınıf öğrencisiyim. Şan eğitimi üzerine dersler alıyorum. Türk sanat müziği icra etmeye çalışıyorum. Kürdili Hicazkar, Acem Kürdi ve Hicaz makamında eserler hazırladım. Bu sahnede olmak çok heyecanlı. Bence her gencin hayali. Ben de bu hayali bugün yaşayacağım.
İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda piyano öğrencisiyim. on senedir piyano çalıyorum. Azeri repertuarını piyanoda çalmayı çok seviyorum. Sadece klasik müzik değil, e, Türk sanat müziği, Türk halk müziğini çalmayı piyanoda çok seviyorum.
Konserde eserler kamança, tar ve piyano eşliğinde seslendirildi.
İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı Çalgı Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Kamança çalıyorum. E, kamança Azerbaycan e, halk enstrümanıdır. Türkiye'de Anadolu'da ise kemane ya da kabak kemane olarak bilinir. İş Sanat gibi kurumlarda da e, bize sağladığı avantajlar sayesinde de e, icra etmeye çalışıyoruz.
İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı Sahne Sanatları Lisesi öğrencisiyim ve tar öğrencisiyim. Tarzenim, tar çalıyorum. İş Sanat'ta da ilk kez Azerbaycan repertuarını çalmış olacağız.
Dinleyenleri minörlere götüren gençlere bravo. Müzikle devam edelim. İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin Mezopotamya'dan Ege'ye konseri Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın anlatıcı olarak yer aldığı konserde tarihi hikayeler müziğin büyülü dünyasıyla buluştu.
Opera sanatçıları
İlber Ortaylı'nın anlatımıyla operatik hikayeler.
bugün bile tarihçiler arasında pek çetin kavgalara sebep olurken operacılar işi çözmüşler.
Dünyaca ünlü bestecilerin eserlerinden seçilen eserler, İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirdiği Mezopotamya'dan Ege'ye konseriyle tarihi hikayeler müziğin büyülü dünyasıyla buluştu.
Bir konunun etrafında konserler dinlendi. Küçük Asya, mitolojide ve tarihte. Hiç şüphe yok ki bugünkü Türkiye, Küçük Asya kıtası hem Yunanlıların, hem Mısırların, hem de Mezopotamyalıların mitolojisinde yer alan bir yer. Tarih olarak da eski dünyanın merkez noktası.
Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın anlatımlarıyla zenginleşen konserde Mezopotamya'dan başlayarak günümüz Türkiye topraklarına uzanan operatik hikayeler ele alındı.
Ani, şiddetli ve dikkate değer. Sultan ikinci. Mahmut bir Türk müziği bestekarıdır ve ustadır. Ama mehter müziğiyle artık harbedemeyiz, bu asrın tekniğine uymuyor. Mızıkayı Hümayun'u kuruyor. Çağırdıkları muhtelif insanlar var. Onlardan biri Donizetti Paşa, şimdi dinleyeceğiz.
Handel, Mozart, Ferit Tüzün gibi büyük bestecilerin yanı sıra Sultan Abdülaziz ve Giuseppe Donizetti Paşa'nın eserlerinden seçilen parçalar tenor Mert Süngü tarafından piyanoda Fügen Yiğitgil'in eşliğinde seslendirildi.
Gazeteci Mehmet Ali Birand ölümünün on birinci yılında mezarı başında anıldı.
yirmi yedi Mart belediye seçimlerine sanki bir genel seçimmiş gibi önem veriliyor. Partiler arasında büyük bir yarış var.
Birand'ın Anadolu Hisarı mezarlığındaki kabri başındaki anmaya eşi Cemre Birand, arkadaşları ve meslektaşları katıldı. Cemre Birand, Mehmet Ali unutulmayacak bir insandı. Sosyal medyadan da gördüğüme göre unutulmadı. En çok istediği şey unutulmamaktı diye konuştu.
كسبت. ربنا لا تؤاخذنا.
Ve böylece gece gündüzü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.